Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Angry Birds oynuyoruz. Ee, Angry Birds bizde bayağı bir e, yeri olan bir oyun bu arada. Yani bayağı nostaljik. En son Play Store'dan kaldırmışlardı. Daha sonra Royal Classics adı altında Angry Birds'i yeniden getirmişlerdi. Şöyle bir ilk bölüm geçelim. Evet. Bu bir seri olacak. Böyle bölüm iki, bölüm üç falan da gelecek. Şimdi ikinci bölüme geçtik. Şöyle vuralım. Bu arada size bir taktik vereyim. Benim küçükken uyguladığım bir taktiğim vardı. Alttan vururdum ben. Böyle alttan vurduğum zaman altından böyle giderdi. Benim öyle bir taktiğim vardı. Size de öyle vermiş olayım taktiğimi. Ben küçüklüğümden beri bu oyunu bayağı bir oynuyorum çünkü. Bayağı da nostaljik diyebilirim. Çünkü benim e, ilk oynadığım oyunlardan biriydi kendisi. O yüzden benim için çok büyük bir yere sahip gerçekten. Pardon. Şöyle. Bayağı da şimdi fark ettim de bayağı da kuş veriyormuş yani. Angry Birds ikide sanki daha az gibiydi. Gerçi Angry Birds ikide biraz böyle kartlarla falan var da. Kart falan da kazanıyorsunuz yani ekstra kartlar şeyler kazanılabiliyor. Şu e, noktalar bu arada önceki vurduğunuz yerden tespit ediyor biliyorsunuz buradan. Yeniden vurabiliyorsunuz bu oyun. Böyle bir mantığı da var. <clears throat> Evet tabii uzun zamandır oynamayınca. Tüh. Şimdi yeniden bir deneyim bölümü.
Tamam, bu sefer biraz daha iyi oldu sanki. İkinci denememizde biraz daha başarılı olduk gibi. Bakalım böyle gidersek. Evet. İkinci denemede başardık. Şimdi şuradan geçelim. Buradan size para şey yapıyor. Evet, bomba karakterini açtık şu anda. Bu arada şöyle aletler de var da şu an kullanmayacağım. Ben daha çok zorlandığım yerlerde kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü ondan sonra gerek olduğu zaman kalmamış oluyor. Bu da siniriniz bozulabiliyor. Tam böyle son kısımda kalmışken. Bu sefer taştan yapmışlar. Bomba gelmiş. Bu karakter patlayabiliyor. Öyle bir özelliğe sahip. Bilmeyenler için söyleyeyim. Niye hiçbir şey olmuyor ya? Tekrar deneyelim. Ya şunu vermese. Bunu vermesini istemiyorum ya ben. Ama mecburen veriyor. Daha demin vermemişti ama. Şimdi haberi verip duruyor. Bir de bunu zorla yapmaları bayağı saçma bence. Bu sefer bir kişi öldü. Ha durun, bir kişi daha yok. Kaldı o. Ya şunları da bir patlatamadık ama. Heh, tamam. Şimdi o kaldı. Evet. Sonunda bitti. Yine ikinci denemede geçmeyi başardık.
bin şey aldık. üç yıldızla tamamladık. Evet, şimdi Bubbles geldi. Bubbles. Bunların adı, bunlara Bubbles deniyor. Bir tane attığınız zaman üç tane içinden çıkıyor bastığınızda. Evet, bakın gördüğünüz gibi bir tane bastığınız zaman üç tane çıkıyor içinden. Böyle bunu da kolayca geçtik. Yine üç yıldızla. Evet, şimdi sıradaki bölüme geçtik. Yine Bubbles. Bu Bubbles buzluğa da bayağı işe yarıyor. Buzluğa da Bubbles kullanabilirsiniz. Chuck da şu tahtaları iyi hallediyor. Bomba da şu taşlar için en ideali. Evet. üç yıldızla tamamlamayı başardık. Terence geldi. Terence. Evet. Şimdi oyunun Sivas Kangalı. Terence abimiz geldi. Evet, bu sefer yine başka bir bölüme geldik ve bu sefer hepsi Terence geldi. Normalde en başta bir red falan oluyordu. Bu sefer hepsi Terence geldi. Şöyle Terence'ın gücünü de görün. Yani Terence'ın öyle bir şey gücü yok ama Terence bayağı büyük bir kuş. Yani özellikle şu bombaları şey yaparsanız büyük bir etki sağlayabilirsiniz. Ama ben şu an bombaları şey yapamadığım için. Ha, dur bakın. Bir şey oluyor şu an. Şimdi şuradan gelelim mesela. Aa, bir tane bomba patlattık. Donut'la öldürdük Donut şu an. Ee, şimdi sıra buraya geldi. Şöyle. Hepsi bitti. Evet, şimdi bir sonraki bölüme geçelim artık.
Evet. Evet, şimdi Bubbles geldi. Bu benim en sevdiğim kuşlardan birisi. Böyle şişme özelliği var. Evet, şimdi gösterelim size isterseniz. Karakterimizin gücünü şöyle bir gösterelim size. Bakın işte böyle şişiyor. En sevdiğim karakterler arasında kendisi. Bu arada ben küçükken şöyle küçüleyim ya. Küçülteyim şöyle. Çünkü ben öyle daha iyi oynuyorum. Eskiden de ben hep öyle yapardım. Böyle ekranı şey yapardım çünkü tam net göremiyorum öbür türlü. Böyle daha rahat oynanıyor. Bence. Tamam. Evet. Bitti. Şimdi kapanışı da Bilal yapacak. Ne? Aa, burada bir şey varmış. Neyse tamam. O zaman son bir kere daha Bilal bu bölümü geçmeye çalışsın. Ve böylece videoyu kapatalım. Evet. Şimdi Bilal geçti. Böylelikle videoyu burada kapatıyoruz ama bir yıldıza geçmiş maalesef. Neyse, videoyu bu arada burada kapatıyoruz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın ve abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.